Herkese yeniden merhaba, ben Merve.
Ben Melih.
Bugünkü konumuz üniversite öğrencilerini ya da üniversiteye gitmek isteyenleri ilgilendiren bir konu. Türkiye'de lise eğitimini tamamlamış birisi Almanya'da nasıl üniversite okur? Bunun hakkında biraz konuşmak istedik. Ve aynı zamanda bu videomuzda size de bir sürprizimiz var. Biliyorsunuz Almanya'da üniversite okumak için Almanca gerekli ve biz de Almanca öğrenmek isteyenler için bir sürpriz, bir çekiliş hazırladık. Bu videonun sonlarına doğru çekilişimizi sizlerle paylaşacağız. Umarım keyifle izlersiniz.
O zaman başlayalım.
İlk sorumuz, Türkiye'de lise eğitimini tamamlayan birisi Almanya'da üniversite okuyabilir mi?
Evet, mümkün. Biraz teferruatla bunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Almanya'da üniversite okuyabilmek için Türkiye'de Almanya'nın tanıdığı bir liseyi bitirmiş olmanız ve Türkiye'de bir üniversiteye girmeye hak kazanmış olmanız gerekiyor. Bunlar ne oluyor? Lise diplomanız ve üniversiteye giriş sınavı sonucunuz gerekiyor aslında. Ama Türkiye'de malum hiçbir insan başladığı sistemle bitirdiği sistem aynı olmuyor lise babında baktığımızda. Sürekli sistemler değiştiği için. O yüzden Almanya'nın Anabin sitesinden girip lisemizin kategorisini öğrenmiş oluyoruz. Aslında bunu zaten sınıflandırmışlar. Bu sınıflandırmalar neler? on bir yıllık eğitim sistemi sonucunda elde edilen bir lise diploması var. on iki yıllık eğitim sonrasında elde edilen bir lise diploması var. Uzaktan okuyarak, yani açık lise olarak elde edilen lise diploması var. Bir de meslek lisesi bitirmiş olduğunuzda elde edilen lise diploması var. Bunlardan birine giriyor sizin liseniz. Ve bunu da Anabin'den bakıyoruz, çıktısını alıyoruz. Bu şekilde oluyor. Anabin'den nasıl yapıyoruz bunu? Anabin'e girdiğinizde Institution'ın kısmına geliyorsunuz. Burada Schulabschluss mit Hochschulzugang kısmına geliyorsunuz. Buradan lisenizi buluyorsunuz. İlk ülkenizi seçiyorsunuz, şehri seçiyorsunuz ve buradan lisenizi bulup hangi kategoriye girdiğinin çıktısını alıyorsunuz. Bu birinci adım.
Bir diğer önemli soru ise Almanca bilmesi gerekiyor mu? Almanca öğrenilmesi gerekiyor mu?
Tabii ki de Almanya'da Almanca bilmeden hiçbir şey yapılamıyor. Özellikle üniversite hiç okunamıyor. Normalde iş arama vizesinde B iki demiştik. İşte aile birleşiminde A bir gerekiyordu. Bunun gibi şeyler. Ancak üniversite okuyabilmek için C bir istiyorlar. Bu da gerçekten Almanca'ya hakim bir insan olması bekleniyor. Almanca bildiğinizi bir şekilde belgelemek gerekiyor. Bunun için de Goethe Institut, TELC veya TestDaF sınavına giriyorsunuz. Bunların sınavlarından aldığınız sonucu yine başvurunuza eklemeniz gerekiyor ve bunlardan C bir almalısınız aslında. Sadece bu enstitülerden sınav sonucu almanız gerekiyor. Almancayı buralarda öğrenmenize gerek yok. Goethe Enstitü oldukça pahalı bir yer zaten Almanca öğrenmek için de baktığınızda. Bizim amacımız dediğimiz gibi en başından beri bu kanalda Almanya'ya gelmek isteyen kişilere gerçekten doğru bilgileri vermeye çalışmak. İnsanlara bir şekilde yol yardımcı olabilmek. Bunun için hatta en çok uğraştığımız konulardan biri de bu aracı firmalar size aslında hiçbir şey yapmıyorlar. Yaptıkları tek şey sizin normalde kuruma yazacağınız dilekçeyi adam kendi yazıyor. O yüzden diyoruz ki biz siz bunlara gitmeyin. Direkt kurumun kendisine gidip sorduğunuzda buradan cevap alabilirsiniz. Ve onlar da size yardımcı olacaklar. Boşuna aracı firmalara verip hem para kaptırmayın hem de boşuna olmayacak şeyleri Ki bilgileri de gerçekten çok yok bu anlamda. Kuruma sorup cevap almak her zaman daha doğru olacaktır. Bu yüzden biz de bizi takip eden insanlara şimdiye kadar verdiğiniz desteklere teşekkür etmek babında böyle bir çekiliş yapmak istedik. İnşallah bundan sonraki günlerde daha da kanalımız büyüdükçe daha da güzel şeyler yapacağız. Evet, nerede kalmıştık?
E, TestDaF, TELC ya da Goethe Enstitüsü'nün yaptığı bir sınava girmiş olmanız ve sertifika almanız gerekiyor demiştik az önceki çekilişten önceki bilgilerde. Peki bunlardan hangisine gireceğimizi nereden bileceğiz?
Şimdi bu sınavlar kırk euro ile yüz elli euro arasında değişiyor. T L'ye vurduğumuzda da oldukça maliyetli sınavlar. O yüzden kör bir şekilde girmek yerine Almanya'da hangi üniversiteye gidecekseniz aslında her üniversitenin talep ettiği belge farklı oluyor. O yüzden üniversitenin kendisiyle irtibata geçmek çok daha önemli. Almanya'daki sistem böyle merkezi bütün üniversite sınavı sistemi gibi değil. Daha çok üniversiteler kendisi seçiyorlar adaylarını. O yüzden bazı üniversiteler TestDaF ister, bazı üniversiteler Goethe Enstitüsü ister, bazı üniversiteler de TELC sonucunu isterler. O yüzden üniversitenin kendisine bu şekilde mail atıp bilgi almak en doğrusu.
Peki lise diplomamız uygundu ve C bir seviyesinde de sertifikamızı aldık. Bundan sonra her istediğimiz üniversiteye, her istediğimiz bölüme girebiliyor muyuz?
Almanya'da üniversite bölümleri toplumun o mesleğe çok ihtiyacı olup olmadığına göre sınıflandırılmış durumda. Kısıtlı bölümler var, kısıtlı olmayan bölümler var. Kısıtlı bölümlere bir öncelik sıralamasıyla girebiliyorsunuz. Önce Alman kendi öğrencisini alıyor, kalan boşluk olursa dışarıdan insan alıyor. Kısıtlı olmayan bölümlerde de dışarıdan insanı direkt alıyor. O aslında kendi vatandaşını korumuş oluyor. Mantıklı da bir şey. Aynı kota sistemi Türkiye'de de var mesela. Ya YÖS sınavı vardır Türkiye'de. Orada da aynı şekilde yabancı öğrenci kotası ayrıdır. Önce bir Türkiye'den Türk vatandaşların kotası da olması beklenir. Şimdi bu kısıtlı bölümler neler? Onlardan bahsedelim. Tıp, diş hekimliği, eczacılık ve veterinerlik. Bunlarda gerçekten bir kısıtlama var. Bunları okumak istediğinizde bir kısıtlama şeyine giriyorsunuz. Ama burada da yine şunu görmek lazım. Her üniversite kendisi seçip bu kuralları kendisi belirlediği için, eyalet eyalette bu kurallar değişebildiği için yine hangi üniversiteye gidecekseniz oranın öğrenci işlerine mail atmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Bakın gerçekten kurumlara mail attığınızda Almanya'da cevap geliyor. Kesinlikle geliyor. O yüzden kurumlara mail atmaktan çekinmeyin. Düzgün bir formatta Almanca olarak isterseniz Google Translate'ten bile yazabilirsiniz. Bir şekilde cevap vereceklerdir size. Ve en doğru bilgiyi aracı firmalar değil de kurumun kendisinden alırsanız hiçbir zaman hata yapma, dolandırılma gibi durumlarınız olmaz.
Peki üniversiteye giderken başka ne gibi şartlar olabilir?
Şimdi şöyle, Türkiye'de bildiğiniz gibi yabancı bir öğrencinin Türkiye'de okuması için YÖS diye yabancı öğrenci sınavı diye bir sınav var. Daha çok genel kültür ve genel yetenek ağırlıklı bir sınav. Bu sınava göre bir sıralama yapıyorlar. Aynı zamanda Almanya vatandaşı olmayanların da Almanya'da okuması için yapılan bir sınav var. Bu da Test A S deniyor. Bu sınav tabii ki Almanca yapılıyor. Çünkü sizin zaten C bir seviyesinde Almancanız vardı. Bu sınavdan da sizin işte geçmeniz gerekiyor. Bu sınav sonucuna göre siz sıralandırılıyorsunuz. İşte bir üniversiteye sallıyorum on kişilik kota açıldı. on kişilik kota içinde bu sınav sonucuna göre kişileri sıralıyorlar ve ona göre öncelik kazanmış oluyorsunuz. Ama bu sınav zorunlu gibi görünüyor. Yine o sınavın gerekip gerekmediğini Okulun öğrenci işlerine mail attığınızda o bölüm için ne şartlar gerektiğini size göndereceklerdir. Çünkü burada hepsini tek tek açıklamamız imkanı yok. Çünkü her üniversitenin kuralı değişebiliyor.
Peki nasıl başvuracağız ve ne zaman başvuracağız?
Şimdi öncelikle başvuracağımız zaman çok önemli. Almanya'da üniversitelerde iki dönem var. Türkiye'de olduğu gibi. Yani yaz ve kış sömestri olarak. Kış sömestri için başvuracaksanız Eylül-Ekim aylarında kış sömestri başlıyor. O yüzden başvurunuzun bundan üç ay önceye kadar tamamlanmış olması gerekiyor. Yani Temmuz sonlarına kadar. Yaz sömestri için de başvuracaksanız üniversitelere Mart-Nisan gibi bu sömestr başlıyor. O yüzden üç ay öncesi yani Ocak ayları gibi başvurunuzun bitmesi gerekiyor. Yani aslında üniversiteye başvurabilmeniz için mezun olmanıza da gerek yok. Ben mezun olacağım böyle böyle deyip evraklar işlemlerinizi başladığınızda liseden mezun olduğunuzda hiç ara vermeden direkt Almanya'da eğitime başlamanız mümkün. O yüzden mutlaka üniversitede irtibata geçmeniz faydalı olacaktır. Nasıl başvuracağımız konusuna geldiğimizde de en önemli noktalardan birisi. Orijinali Almanca olmayan bütün evraklarınızın tamamının yeminli bir tercüman tarafından Almanca'ya çevrilmiş olması gerekiyor. Bunlar neler? İşte diplomalarınız, Almanca sınav sonucunuz zaten Almanca dilinde verilecektir. İşte bu ders aldığınız şeyler, okuldan aldığınız bir takım belgeler olabilir. Mesleki anlamda gittiğiniz kurslar olabilir. Harici olarak bir takım evraklar da istenebilir. Mesleğinizle alakalı olarak üniversite isteyebilir. Bütün bu aldığınız bütün evrakların Almanca'ya çevrilmiş olması gerekiyor. Sonra ne oluyor? Bütün bu evraklarınızın siz başta fotokopisini bildiğim kadarıyla üniversiteye gönderiyorsunuz. Üniversite bunu inceliyor. Yaklaşık olarak bir iki ay böyle bir inceleme süresi sürebilir. O yüzden çok da panik yapmayın. <laughs> Almanya'da biraz bürokrasi yavaştır. Ee, bu inceledikten sonra üniversite size bir onay yazısı yazıyor. Yani diyor ki ben diyor bu öğrenciyi inceledim, değerlendirdim, bu bölümde okutmak için kabul ediyorum. Ondan sonra siz bu onay yazınızla beraber konsolosluğa arıyorsunuz İ-Data'yı. Diyorsunuz ki ben Almanya'da ulusal vize alacağım. Ulusal vize kapsamında eğitim vizesi alacağım. Almanya'da üniversite okuyacağım. Bu da tamamen başka bir videonun konusu aslında.
Bir sonraki haftalarda eğer isterseniz biz eğitim vizesi nasıl alınır, gerekli belgeler neler, onlardan, onlar için de bir video çekebiliriz.
Evet, çünkü bir sürü prosedür var. İşte bloke hesap açmanız gerekecek, bunun nasıl açılacağı var, konaklamanızı belgelemeniz gerekecek, bunun nasıl olduğu noktası var. Ama Türkiye'den lise eğitimi alıp direkt Almanya'da lisans okumak mümkün. Bunu anlatmak istedik. Bunu yapan insanlar vardır illaki. Biraz çetrefilli. Özellikle, özellikle Türkiye'de Almanca eğitim veren bir liseden mezunsanız Almanca'nın seviyenizin C bir olma ihtimali de yüksek. Bu anlamda direkt Almanya'da okuma imkanınız da olabilir. Bu anlamda size bir yol göstermek istedik.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya pazar günü çekilişimizi de canlı yayında açıklayacağız. Bol şanslar diyelim o zaman. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.